Astım tanısında her şeyden önce hastayı dinlemek gerekir. Belirtiler, hastanın anlatma şekli çok e, klinik genellikle tipiktir. Bundan başka solunum fonksiyon testi dediğimiz bilgisayarlı bir cihazın içine hastanın üfleyerek e, soluk kapasitesinin ölçülmesi yoluyla tanı konabilir. E, testin şunu belirtmek lazım, maalesef bu da yanlış anlamalara yol açan bir şeydir. Testin normal olması astım tanısını reddettirmez. Zaten astımlı hastalar normal zamanda solunum yollarının normal olması beklenir. Kronik e, ağır ileri düzeyde astımı olanlar dışında, tedavi edilmemiş astımlar dışında e, hastaların normal zamanda ciddi bir sıkıntısı olması beklenmez. Bu nedenle testin normal olması da te, e, astım tanısını reddettirmez. Bir takım ilaçlı testler yapılabilir bunları ortaya koymak için. Yine astım tanısında alerjik etkenler düşünülüyorsa deri testinden yararlanılabilir. Deri testleri ve diğer bazı kanda bakılan alerji testleri kişinin neye karşı duyarlı olduğu, hangi alerjinin onu tetikleyebileceğine dair bize fikir verebilir. Ee, bunun dışında dediğim gibi klinik çok önemli. Akciğer grafisinden de tanıda yararlanılır ama astım tanısı koymak için değil, astıma benzeyebilen ve benzer şikayetlere neden olabilen diğer hastalıkları ekarte etmek amacıyla tanı aşamasında mutlaka akciğer filminden de yararlanılması gerekir.